Hollandaca derslerim sekizinci videomuza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Hollandaca kelimelerin çoğul yapısına bakacağız. Meervoud olarak biliniyor bunlar. İnternette çeşitli kaynaklarda Nederlands Meervoud yazarsanız çıkacaktır. Ee, çok fazla kurallara takılmayacağız. Sadece örnekler üzerinden gideceğiz. Yani Hollandaca'da çoğul nasıl yapılır, nasıl yapılmış onlara bakacağız. Genel itibarıyla arkadaşlar bir kelimeyi çoğul yapmak için kelimenin sonuna E N takısı eklenir. Şimdi basit bir örnekle başlayacağız. Mesela ben bisiklet yazacağım. Fiets. Bunu çoğul yapmak istediğim zaman fietsen yazdım. Bu en temel kuraldır arkadaşlar ve en çok karşılaşacağımız durum budur. Bir kelimeyi çoğul yaparken ekseriyet itibariyle sonuna E N takısı getiririz. Buna hemen bir örnek daha yazalım. Ee, bu bisiklet, bu bisikletler demekti. Kitap yazalım. Book, çoğulu, boeken. Evet, genel itibariyle dediğimiz gibi bu kural budur arkadaşlar. Ama bu her zaman bu şekilde kolay olmaz. Mesela boot, gemi demek arkadaşlar. Bunun çoğulunu yaparken ne yapıyoruz? Boten. Şimdi buradaki çift o'muz tek o'ya düştü. Ama okunuştaki o boot uzatma, boot uzatma şeyi değişmedi. Boten oldu arkadaşlar. Boot, boten. Bazen İngilizceye kayıyoruz boot şeklinde ama doğrusu boot olacak. Boot, boten çoğulu. Gemi, gemiler. Ya da buna aynı şekilde benzer örnek knop, knopen. Düğme, düğmeler arkadaşlar. Knop, knoppen. Bazen de tek dar heceli kelimelerle karşılaşırız. Mesela bus, otobüs demek arkadaşlar. Bunları çoğul yaparken araya bir tane de aynı sondaki harfimiz tekrar ediyor. Bus, bussen. Arkadaşlar buraya S'yi koymazsak ne olur? Bussen olur. O zaman kelimemiz değişir. Aslında kelimemiz kısa, bus. Yani onu kısa olarak okumamız gerekiyor. Çoğulunda bussen. Aynı kısa olarak okumamız lazım. Ama bu S'yi koymazsak bussen olur. O zaman da dediğim gibi bussen olduğu zaman kelime değişir tamamen. Buna bir örnek daha yapalım. Otobüs, otobüsler. Ne olur mesela?
Benzer bir şekilde hek, çit demek arkadaşlar. Hekken, çoğulu hekken. Sondaki K çift yazıldı. Bot, kemik demek arkadaşlar. Çoğulu botten, kemikler. Sondaki T harfi çift oldu. Stip, nokta demek arkadaşlar. Stippen, sondaki P harfi çift oldu. Arkadaşlar bunlar genelde bu sondaki sessiz harfin çift yazılması genelde tek heceli ve dar seslerde, yani uzatmadan okunan seslerde kullanıyoruz bunu. Mesela stip, hek, büs, bot, bunun gibi. Başka neyimiz var? Mesela buna bed, yatak, bedden, yataklar. Bazen de arkadaşlar çok çok hafif değişiklikler olabiliyor. Mesela huis. Şimdi bunun çoğulunu yaparken huizen diyeceğiz ama oradaki sondaki S, Z harfine dönüşüyor arkadaşlar bu sefer. Huizen. Buradaki S harfimiz Z'ye dönüştü. Sonra E N ekledik. Ev tekilinde ev, evler. Yani sonunda bu şekilde S harfi olduğu zaman Z'ye dönüşüp E N takısı ekliyoruz. Ee, bir de sonunda F harfi olanlar var arkadaşlar. Druif, üzüm demek. Druiven, üzümler. Şimdi buradaki F de V'ye dönüştü arkadaşlar. Aynı şekilde buna brief, mektup demek. Briefen, mektuplar demek arkadaşlar. Çok kurallara dediğim gibi girmeyeceğim. Bunu zaman içinde gördükçe öğreneceğiz. Yani karşılaştıkça göreceğiz. Çünkü kurallara girdiğim zaman e, detaya girmiş olacağız. Şu aşamada gerek yok. Başlangıç aşamasında. Özel durumu olan bazı kelimeler var. Mesela stad, şehir demek. Bunun çoğulu arkadaşlar steden. Şimdi burada hem E N gelmiş hem de buradaki A harfi E'ye dönüşmüş. Bu şekilde özel durumu olan bazı kelimeler var. Onları da dediğim gibi karşılaştıkça öğreneceğiz.
Ee, şu house ve house'una örnek yine bir tane doos var arkadaşlar. Kutu demek. Çoğulu dozen, doos, dozen. Yine S harfi Z'ye dönüştü. Bakıyorum başka e, ne var yazmadığımız. Evet, yumurta var mesela. Ei. Bunun da çoğulu arkadaşlar eieren. Bu da özel bir kelime. Sonuna E, R, E, N takısı gelmiş arkadaşlar. Buna benzer yine bir de aynı şekilde kind ve kinderen var. Kind, kinderen, çocuk, çocuklar, ei, eieren, yumurta, yumurtalar. Ee, bir de sonuna S gelen kelimeler var. Mesela vogel, kuş demek arkadaşlar. Vogels. Şimdi S takısı İngilizce'de normalde çoğul yapıyordu. Hollandaca'da da nadir de olsa kullanılıyor bazı kelimelerde. Karşımıza çıkar. Bunu da bilelim. Tafel, tafels. Yani şimdi hangi kelimelerde S koyacağız? Hangi kelimelerde E N koyacağız? Ee, onu dediğim gibi zaman içinde gördükçe, karşılaştıkça öğreneceğiz. Çok kurala girmiyorum. Son bir değineceğim husus var arkadaşlar. Ee, bazen de şu şekilde auto sonu e, U, I, Y, A harfleriyle biten kelimelerin arkadaşlar çoğulu yapılırken autos şeklinde yazıyoruz. Ama buradaki S'yi ayırmamız lazım arkadaşlar. Şu şekilde S'yi ayırıyoruz. Auto, araba, autos, arabalar. Ee, buna bir e, örnek bir tane daha yazalım. Baby, bebek demekti arkadaşlar. Çoğulu babies. Şimdi onda da S'yi ayırmamız lazım. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar genel olarak Hollandaca'da çoğul yapmayla ilgili tüm örnekleri burada görebilirsiniz. Hepsini gördük. Kural kısmına dediğim gibi bu aşamada girmiyorum. Onu ilerleyen zamanlarda biraz daha Hollandacamız ilerledikçe göreceğiz. Sadece örnekler üzerinden baktık. Bazen sadece E N ekliyoruz. Bazen sondaki sessiz harfi iki kere yazıyoruz. Bazen sondaki F harfi V'ye dönüşüyor. S harfi Z'ye dönüşüyor.
Bazen e, araya harf girip çıkabiliyor arkadaşlar. E, bunları bilelim. Gördükçe zaten aklımızda kalacaktır. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.